Gidilecek bir yol. Askerleriyle üzerlerine geliyor ve şeyh merak etmeyin diyor dervişlere. Biz onları ağırlayalım, güzel bir ziyafet çekelim onlara diyor. Ya biz derviş adamız diyorlar. Nasıl onlara, nereden ne bulacağız da onlara ziyafet çekeceğiz? Halimiz vaktimiz belli. Orada şimdi çok önemli bir hikaye var. Topluyor dervişleri. Abdal Musa Şeyh adını da vereyim. Çünkü sonra ondan da bir şiir okuyacağım. Yine Yasemin'in işiyle bence ilgili. Filan mahalde iki pınar çıktı. Biri bal, biri yağ revane olup aktı. Ben gördüm gibi anlatıyor yani. Filan mahalde iki tane pınar çıktı. Birinden yağ akıyor, birinden bal akıyor. Gidin yağ ve bal alıp matbahta bir yere doldurun. Bizim Gaybi'nin babası Alaye Bey'i kendiye tabi 300 adamıyla gelip bizimle mülakat olmaya karar kıldı. İrte bir gün gelirler. Onlara ziyafet edip konukluk eyleyelim. Peki gidiyorlar falan. Dördüncü gün oluyor. 3 gün yağ bal topluyorlar pınarlardan. Şimdiden sonra diyor Abdal Musa dervişlere, şimdiden sonra o pınarlardan su aksın. Sultanım diyor dervişler, yapmışsın zaten bir keramet. Bu pınarları koyun ta kıyamete değin böyle bal ve yağ aksın. Nice ki mesneler fakir fukaradan münim olsunlar, faydalansınlar. Değil mi yani? Madem bu güç var. Abdal Musa bunu düşünmeyecek adam mı tabii? Onun da hemen cevap geliyor. Ol dediğiniz olur diyor. Lakin miri canibinden, yani devlet tarafından ademler gelirler. Bizden sonra üzerlerine nazır olurlar. Çok mücadele olur, fukaraya vermezler. Budur yani. Devlet üzerine, devlet ve köylülük üzerine falan binlerce sayfadan çok daha veciz bir şekilde o kadar önemli bir şey söylüyor ki bize. İşte 15. yüzyılın başında yazılmış. Abdal Musa aşağı yukarı 1350-1420, Kaygusuz Abdal 1380-1450 diyelim. Yani o aralıkta bir tarihte. Osmanlılar falan yok hiç bu hikayelerde. Onlar uzakta yani şeyde, Kuzeybatı Anadolu'da. Çok daha öncesi.